Evet sevgili gençler, Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nda Servet Fünun Edebiyatı ile devam edeceğim. Yalnız yine her zaman yaptığım gibi buraya nereden geldiğimizi size hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı Tanzimat Edebiyatı ile başlıyordu 1860'ta. Şinasi ve Agah Efendi'nin beraber çıkarmış oldukları Tercüman-ı Ahval gazetesinin yayın hayatına başlamasıyla Tanzimat Edebiyatı başlıyordu. 1860'tan 1896'ya kadar Tanzimat Edebiyatı devam etti. 1896'da ne oldu? Kimi sanatçılar, Tanzimat sanatçıları hayatını kaybetti. Kimi sanatçılar edebi hayatı bıraktılar, yani yazıp çizmeye son verdiler. Dolayısıyla farkındaysanız edebi olarak bir boşluk oluştu edebiyat dünyasında. Ve bu boşluğun bir şekilde doldurulması gerekiyordu. Nasıl doldu? İşte Servet-i Fünun Edebiyatı, Servet-i Fünun topluluğuyla doldu. Şimdi biz bu dersimizde Servet-i Fünun Edebiyatı'nın nasıl oluştuğunu ve nasıl dağıldığını anlatacağım ben size. Bunu işleyeceğiz. Daha sonra da diğer videolarımızda, diğer derslerimizde Servet-i Fünun Edebiyatı'nda şiir, Servet-i Fünun Edebiyatı'nda roman ve diğer türlerle, temsilcilerle devam etmeye çalışıyorum. Şimdi Servet-i Fünun Edebiyatı'nı başlatıyorum. Nasıl başlıyor? 1895'te Hasan Asaf tarafından, Hasan Asaf bir şairdir, genç bir şairdir. Hasan Asaf, abes ve muktebes kafiyeli bu kelimelerle biten bir şiir yazıyor ve bu şiiri Malumat dergisinde yayımlıyor. Eski edebiyatı savunanlar diyorlar ki buradaki abes ve muktebes kelimeleri kafiye oluşturmaz. Sebebine gelecek olursak, çünkü abes kelimesi şurada gördüğünüz gibi peltek S ile bitiyor. Muktebes kelimesi burada gördüğünüz gibi sinle bitiyor. Eğer Arap alfabesini biraz biliyorsanız işte burada gördüğünüz gibi iki farklı S vardır ve hem okunuşları da farklıdır, boğumlanma noktaları farklıdır, yazılışları da farklıdır. Divan edebiyatında, yani eski edebiyatta bu kelimelerin kafiye oluşturabilmesi için her iki kelimenin hem okunuşunun hem de yazılışının aynı olması gerekiyor. Yani bunu açıyorum. Eğer bu sinle bittiyse bunun da sinle bitiyor olması gerekiyor. Ama fark ettiyseniz, eğer biraz Arap alfabesini biliyorsanız her iki S'nin de farklı olduğunu göreceksiniz. İşte eski edebiyatı savunanlar bu şiiri kabul etmiyorlar. Çünkü onlar göz için kafiyeyi savunuyorlar. Yeni edebiyatı savunanlar ise, yani Recaizade Mahmud Ekrem'den bahsediyorum. Bu kelimelerle oluşturulan, bu seslerle oluşturulan kelimelerin kafiye oluşturabileceğini düşünüyorlar. Dolayısıyla kulak için kafiyeyi savunuyorlar. İşte böyle bir tartışma ortamı olduğunu düşünün. Eski yeni tartışması, abes muktebes tartışması ya da kafiye tartışması olarak edebiyat tarihimize geçmiştir. Şimdi ne oldu? Malumat dergisindeki eski taraftarları bunu kafiye saymadılar. Recaizade Mahmut Ekrem ve çünkü Recaizade Mahmut Ekrem biliyorsunuz Tanzimat döneminden yeni edebiyatı savunmuştur. Recaizade Mahmut Ekrem'in etrafında toplanan gençler bunu kafiye olarak kabul ediyorlar. Yalnız şimdi bakalım. Eski edebiyatı savunanlar kafiye göz içindir dedi. Yeni edebiyatı savunanlar kafiye kulak içindir dedi. Eski edebiyatı savunanların bir dergisi var. Gördünüz mü? Yani bu dergide habire yeni taraftarlarına saldırabiliyorlar. Ama kafiye kulak içindir. Yani Recaizade Mahmut Ekrem'in temsil ettiği topluluğun ya da şairlerin bir dergisi var mı? Yok. Demek ki onların bir yayın organına ihtiyacı var. Şimdi gelelim bu yayın organının nasıl oluşturulduğuna geçelim. Normalde Servet-i Fünun demek, zaten Servet-i Fünun Edebiyatı ismini Servet-i Fünun dergisinden almıştır. Edebiyatı Cedide de denecektir. Servet-i Fünun, fenlerin zenginliği anlamına gelen bir kelime. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ne alaka? Biz edebiyatla ilgili bir şey işliyoruz. Derginin adı Fenlerin Zenginliği. Haklısınız. Normalde çıkış noktası Fen dergisidir. Ahmet İhsan Tokgöz tarafından çıkarılıyor. Çıkarılan bir fen dergisi. Şimdi Recaizade Mahmut Ekrem'in Ahmet İhsan Tokgöz'e nazı geçmiştir. Hangi yönde nazı geçmiştir? Çünkü yeni taraftarlarının bir dergiye ihtiyacı vardı. Hali hazırda çıkarılan bir dergi var ama fen dergisi. Recaizade Mahmut Ekrem işte Ahmet İhsan Tokgöz'e de nazı geçiyor. Galatasaray Lisesi'nden öğrencisi Tevfik Fikret'i derginin başına getiriyor gençler. Yani ne diyelim, bir sanat yönetmeni gibi bir şey oluyor. Dolayısıyla artık dergi sanat dergisi, edebiyat dergisi haline geliyor. Ve Recaizade Mahmut Ekrem'in etrafında toplanan Tevfik Fikret, Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Cenap Şahabettin, İsmail Safa, Peyami Safa'nın babasıdır, şairdir. Hüseyin Cahit Yalçın gibi genç sanatçılar, yeni edebiyat savunan sanatçılar Recaizade Mahmut Ekrem'in etrafında toplanıyorlar ve ne oldu? Servet-i Fünun edebiyatı oluşmuş oldu, Servet-i Fünun topluluğu oluşmuş oldu. İşte oluşumu bu şekilde. 1896'da zaten Tevfik Fikret'in bu derginin başına getirilmesiyle, Tevfik Fikret'in yazı işleri müdürü olmasıyla aslında Servet-i Fünun edebiyatı başlamış oldu. Şimdi bu sanatçıların ortak özelliği var gençler. Yani bu sanatçıları aslında sadece bu tartışma ortamı bir araya getirmiyor.
Sanatçıların ortak yönleri de vardır. Hani siz de bilirsiniz, ortak yönleri olan insanların bir araya gelmesi daha kolaydır aslında. Bir kere bu sanatçılar hepsi ortalama 1870'li yıllarda doğmuşlardır. Yani aynı yaş grubunda olan sanatçılardır. Bu bir. İkincisi, hepsi eğitim görmüş, Batı'yı yakından takip eden, işte Fransızca bilen, eğitimli, çok fazla kitap okuyan, biraz da böyle kendini halktan veya toplumdan soyutlayan, siyasetle uğraşmayan insanlardır. Hatta bu dönemde 2. Abdülhamit dönemi de denir Servet-i Fünun dönemindeki döneme edebi olarak. 2. Abdülhamit dönemini tarih dersinden de bilirsiniz, biraz istibdat dönemidir, baskı dönemidir. Dolayısıyla sanatçılar hem kendi ruh hallerinden kaynaklı, zaten kendileri de karamsar bir ruh haline sahipler, hem de 2. Abdülhamit dönemindeki o baskıdan, sıkı yönetimden, istibdattan dolayı biraz daha halktan kopuk, bireysel konular anlatma eğilimine geçmişlerdir diyebiliriz. Gördüğünüz gibi hepsinin ortak noktaları var. Bu ortak noktalarda o sanatçıları Recaizade Mahmut Ekrem yani yeni taraftarlarına yaklaştırmıştır. Ortak paydada birleştirmiştir. Burada şöyle bir noktamız var. Sorularda sizi çok yanıltıyor bu nokta. Aşağıdakilerden hangisi Servet Fünun Edebiyatı sanatçılarından değildir? Ve seçeneklerde mutlaka Recaizade Mahmut Ekrem de oluyor. Evet, Recaizade Mahmut Ekrem Tanzimat sanatçısıdır. Tanzimat ikinci dönem sanatçısıdır. Servet-i Fünun sanatçısı değildir. Diyeceksiniz ki hocam niye o zaman buraya yazdınız? Tekrar ediyorum. Şöyle düşünün. Recaizade Mahmut Ekrem yeniyi savunan bir üstad. Ben bu fikirlerimle etrafımdaki genç sanatçıları etkiliyorum. Onların bir edebi anlayış oluşturmasına katkı sağlıyorum, öncülük ediyorum, rehberlik ediyorum, geri çekiliyorum ve Servet Fünun Edebiyatı'nı bu arkadaşlar oluşturmuş oluyor. Aman buna dikkat edin. Recaizade Mahmut Ekrem Servet Fünun dönemi sanatçısı değildir. Sadece öncülük etmiştir. Gördüğünüz gibi Servet Fünun Edebiyatı'mızı bu şekilde oluşturduk. Şimdi dediğim gibi diğer videolarda ben diğer özelliklerini anlatacağım. Daha sonra şimdi son olarak şunu anlatıyorum size gençler. Servet-i Fünun topluluğu nasıl dağılmıştır? 1901 yılında dağılacak. Ama 1901 yılına gelinceye kadar bazı olaylar yaşanmıştır aslında. Mesela ilk olaylarımızdan birisi şudur. Ali Ekrem Bolayır, Namık Kemal'in de oğludur. Şiirimiz diye bir yazı yazıyor. Servet Fünun Edebiyatı'nın en fazla tartışılan noktası, anlattığımda siz de göreceksiniz, şiir örnekleri de vereceğim. Dilinin çok süslü ve ağır olmasıdır. Halktan kopuk bir edebiyat olmasıdır. Ali Ekrem Bolayır, Şiirimiz isimli yazısında bunu eleştiriyor. Tevfik Fikret de bu yazıyı sansürleyerek dergide basıyor.
Ali Ekrem Bolayır da buna bozuluyor ve topluluktan çıkıyor. İlk aslında kopuş bu şekilde başlıyor. Daha sonra Tevfik Fikret'le Ahmet İhsan Tokgöz arasında bir anlaşmazlık yaşanıyor. Bakın sanatçılar arasında bir anlaşmazlık da yaşanmaya başlandı. İşte o da topluluktan kopuyor ve son olarak Hüseyin Cahit Yalçın Edebiyat ve Hukuk isimli bir makale yayımlıyor gençler. Fransızcadan çeviridir. Hükümete ters düşen bir makale olduğu görüldüğü için Servet-i Fünun dergisi 1901'de kapatılıyor ve topluluk dağılmış oluyor. İşte Servet-i Fünun edebiyatı genel hatlarıyla bu şekilde Servet-i Fünun edebiyatını oluşturmuş olduk. Diğer videomuzda görüşürüz.